Selamünaleyküm arkadaşlar, güvercin severler. Kanalıma ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sıkça sorulan bir sorulardan, bir de sıkça rastlanan bir şeylerden. Kuşlarda ateş hastalığı, onun tedavisini göstereceğim. Nasıl olur, nasıl şey yapar. İlk başta ben böyle bir şurup kullanıyorum. Benim kuşlar da yine başlamıştı. Evden getirdim hemen. Hemen evden getirdim. Kullanmaya başladım. Bugün verdim kuşlar, baktım iyiler. Bayağı halsizleşmişlerdi. Bol bol su içiyorlar. Sizin de bildiğiniz gibi zaten kuşlar ateş olduğunda bol bol su içer ve kusar. Bir de halsizleşir. Benim kuşlarım da o durumdaydı. Bir abimiz bu ilaçtan almamı söylemişti. Ben de aldım. Dolaba koydum. Bugün de baktım kuşlar öyle. Kullandım falan, kuşlar iyi durumda. Şöyle Dolven ilaç. Ben bunu kullanıyorum şu anda. Gayet de iyi. Ama siz de başka ilaç kullanacağım derseniz çocuklar için ateş düşürücü. Küçük çocuklar için ateş düşürücü derseniz eczaneden zaten alabilirsiniz. Mesela Aferin falan var. Çocuklar için ateş düşürücü. Bu nasıl kullanılır onu göstereyim. İlk başta zaten bu bütün kuşlarda olan bir şeydir. Tek bir tane kuşta yoktur. 2 litre suya bir tane kapak. Şu bekleyin göstereyim ben size onu. Şu kapağı var ya. O kapağı bir kapak doldurun o kapağı. 2 litre suya dökün. Biraz karıştırın ve kuşlara verin. 2-3 gün dursun, sonra tazeleyin, temiz su verin. Kuşlar kesin düzelir. Şöyle. Ben de şu anda zaten sular koydum. Kuşlarımız da bu durumda. Bakın yumurtalar var. Bakın kuşların hala bazılarında hastalık var. 2-3 tane ölen kuş oldu. Bazıları öldü kuşların. Bunu eğer bir tane kuşa vereceğim derseniz küçük bir şırıngaya 2-3 cc doldurun. Geri kalan da suyla doldurun. Öyle verin. Videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanala kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.